Sen bir şeyden elimde olan mı yoksa verebileceğim olan mı? Ha, sana verebileceğim olaraktan mı? Tamam, bekle. Şeye gir. Bizim Tımarhaneden Kliplerin canlı yayınına gir. Açık zaten şu anda. Gördüğüm kadarıyla sıfır. Gitmiyor olması lazım. Görüyorsun değil mi? Abi ilk baş şunu bir göstereyim ya. Bu benim yani gerçekten çok mutlu eden bir görüntü. Yani sol üstte bakarsan. Erteli gel de yayını gör. Hacım Tımarhaneden kliplerin canlı yayını ya. Ne kadar zor olabilir? Göstereceğim göstereceğim. Ya şu banner olarak Mertel'in modeminin resminin olması çok güzel ya. Bitirdik. Bende mi? Yani. Yo, işte üstünde duruyorum şu anda. Hacım onun oyunda yok bunlar. <laughs> Daha. Yapabiliyorum da ananın da mı? <laughs> Malzeme mi var? <laughs> Ha, dur ben şimdi Dodo'ya göstermeye. Bunlar var bende tuttuğum elimde şu anda fazladan. Yüklenince bakarsın. En üstteki Aphelion. <laughs> Geri kalanı.
Ya bak bu dalga da bu defansif de shield charge'ları koşarken basmanı sağlıyor. Big bu bendeki. Artı bir tane şundan veriyor. 120 saniyede bir basabiliyorsun kendine. 50 kalkan dolduruyor çat diye. Bu bayağı iyi. 20 slot veriyor amına koyayım. Şeyle aynı. Survivor'la aynı slot sayısı var. Envantere. Ya önemsiz. <laughs> Benim safe pocket'a koyacak bir şeyim kalmadı kardeşim. <laughs> Yani zaten hazırım. Ne silah? İyi. Ha, yeter. Yakın doğarsak Bodrum'a da bakarız. Cellar. Çok kötü bir yer. Hiç loot yok içinde. Cellar birkaç farklı yerde var. Ben sadece bir tanesini biliyorum. O da bu zeytin ağaçlarının orada. Diğer bir iki tane daha olması lazım. Onların yerini bilmiyorum ama. Aga ben bu kostümü çok sevdim ya. Kostüm aynı ben. Merteli ben bu arada senin çarın niye kötü koştuğunu anladım abi. Kostümün altından çar sırıtmasın diye ben de siyahi yaptım karakterimi. <laughs> Ve benim karakter de mouse gibi koşmaya başladı. <laughs> Hayır. Ya o zaman aşağı girelim abi hemen. Checkpoint'e.
Hope you're closed for the season, Raider.
Ananın amı be.
It's a good day for picking candleberries, but do beware of frostbite.
Çok pislik yapmadı gibi Merteli. Harbiden.
Bacaklarına ve gözüne. Hacım bizim mermi biter, bu adama hiçbir şey olmaz. Ben size söyleyeyim de onu. Nereye düştü orospu çocuğu? Oo. Nereye gidiyoruz bu arada? Böyle koşuyoruz da.
Let's head home at the forest air shaft.
Cellar şurada bir yerde.
Let's go to the ruined homestead.
Ne üşüyoruz zaten amına koyayım bir de. Amına kodumun oyunu gene net negatif yazdı ya. Nerede yüzünde? 101 mermi harcamışım, 101. Kim verecek bunları geri? <laughs> Arama ya.
Activated. Kinetic loss underway. On my signal.
Ya ne oldu orospu çocuğu? He ne oldu?
The path is safe for travel, Ranger.
Evet. Ne kadar hasar vurmuşuz Mertel'e? Hemen öğrenelim. 1. Şu harcadığımız malları yere yerine koyalım. 1071, 1071. Mertel yatak 1071. Ne alacağım ben mermi? Ha gayret. <coughs> Kaç gece doldu da. CEO mu? CEO'lar. Bu adam Dodo.
Aynı yerde doğduk kardeşimsin. Hadi şeye koşalım. Checkpoint'e koşalım.
Go to checkpoint.
Orada vs atalım.
Apollo speaking. I'd start checking the water distillation system in the underground tunnels. Should be a lot to learn there for my own design.
Şuna basayım da itlik puşluk. Adanalı yak, Allah'ın adamı yak kardeş. <gasps> Vay kardeşim. Aha. Ha, şey benim. Tamam sorun yok. Kürt. Ne kadar güzel bir gün.
Supply call station, up here.
Ne ara gelip lootladınız lan burayı? Ya biz geç doğmuşuz oğlum. Aha. Sol üstte VS var. Sol üstte VS var. Hemen extract'ın orada. Tabii ki de. Bak biri öldü bile. Yok hala daha şeylere sıkıyorlar. Robotlara sıkıyorlar hala da. Bas abi, bas abi, bas abi, bas abi. Bilemiyorum. Bunun arkasında biri.
Over there.
Adam adam. Hayır işte.
Raider there.
Tamam o düştü.
<clears throat>
By that tunnel entrance.
Hacım mermim bitti. Ananı sikeyim. Reload atamadım.
Over there.
Hacım.
There. There.
Yuh be! Yuh be! Kader olaraktan. Siz adamlara keşke direkt loot'a oturmasaydınız amına koyayım. Başkaları bomba attı bir saat. Ne yapıyorsunuz ikiniz de cesedin başında? <laughs> Ben de sana sıkara sıkıyordum. Sonra benim de mermi bitti. Reload atmaya kaçınca ortalık kalabalık oldu bir anda. Bugün çok bizim günümüz değil gibi ya bu oyunda. Bilmiyorum. <laughs> Vay ya. Hiçbir sik yok hacım.